Merhabalar. Bu videomuzun içeriğini kategorilerle ilgili, yani özel alanlarla ilgili oluşturacağız. Özel alanlar nedir? Önemli olan kısımları nelerdir? Bunlarla ilgili bir içerik videosu oluşturacağız. Şimdi özel alanlar kategoriyle birlikte çalışıyor zaten. Kategorilerin alt kategorilerini ayrıntılandırmak için kullanıyoruz. Bunun için yönetim paneline giriş yaptıktan sonra karşımıza çıkan sol menüden özel alanlar başlığını buluyorum. Evet, burada bu oluşturacağımız özel alan bizim sitemizde şu şekilde şurada yer alacak. Yani örneğin bu ilanı bir alalım. Burada ürünümüzün veya ilanımızın sağ tarafında yer alacak. Aynı zamanda aşağı kısmında da gözükecektir yine detay kısmında. Yani bu detay sayfasında gözükecek olan bilgileri oluşturacağız şimdi. Yeni özel alan. Evet, burada kategori başlığı. Kategori başlığını bizim olabildiğince bu özel alana uygun seçebilmemiz gerekiyor. Yani şu şekilde. Eğer bizim oluşturacağımız özel alan en üst rütbede hangi kategori başlığını etkileyecekse onu seçmem gerekecek. Aksi takdirde ben emlakla ilgili örnek veriyorum. Emlakla ilgili bir özel alan belirleyeceğim zaman bunu tüm kategoriler dersem o zaman bu oluşturacağım özel alan, yani emlaktaki diyelim metrekare hem vasıtada çıkacaktır hem ikinci el alışverişlerde çıkacaktır. O yüzden özel alan başlığını, pardon kategori başlığını çok iyi bir şekilde belirtmem gerekiyor. Evet, bunun için şu şekilde bir kategori oluşturalım. Zaten ilk üç harfini girdikten sonra bize seçenek sunacaktır. Şimdi burada özel alan türünü seçiyorum. Özel alan türü. Ben hangi özel alan başlığını yapacaksam türünü de buna göre seçmem lazım. Yani şu an aslında benim karşıma çıkan bana seçeneklerden sadece bir tanesini seçme hakkı veren bu özel alan tipi alan seçim. Eğer ben alan seçim özel alan türüyle bunu oluşturursam kişiler de ilanlarını oluştururken karşısına bu şekilde bir sayfa açılacaktır. Ve bunlardan sadece bir tanesini seçme hakkı olacaktır. Ama eğer ben buradan metin alanı seçersem bu sefer kişilerin ilanlarına özel girebilecekleri alan olur. Yani bir ilanın fiyatını gireceğim zaman ben burada bunun metin alanıyla girmem gerekir. Aksi takdirde eğer ben alan seçimle girmem gerekirse bütün sayıları alt alta yazıp kişinin de oradan seçmesini bekleyeceğim ki bu mümkün bir şey değil zaten. Onun için metin alanı oluşturuyorum. Veya bir evin metrekaresi olabilir. Bu tarz sayı girilmesi gereken bir işleme tabi tutulacaksa eğer bunun için özel alan türü olması lazım.
Veya burada oluşturacağım özel alanlardan birkaç tanesini de seçebilme hakkını ilan ekleyen kişiye sunacaksam eğer, o zaman buradan onay kutucuğu seçmem gerekir. Yani onay kutuları alanı. Örneğin bununla ilgili elinizdeki ürünün birçok açısı vardır. Örneğin bulunduğu çevrenin özellikleri. Bu şekilde bir özel alan başlığı oluşturursunuz. Kutucuklar içerisine de işte metroya yakındır, metrobüse yakındır. Bunların hepsini ayrı ayrı bir kutu yaparsınız. O ev hepsine yakın olabilir. O zaman burada hepsini oluşturabilirsiniz bunları. Buna göre özel alan tiplerini belirlemek önemli. Özel alan başlığı. Şimdi benim oluşturacağım bu özel alan başlığı, şurada ben ne girersem, diyelim buraya oda sayısı diyelim. Bu durumda bunu değiştirmem gerekecek çünkü veya aynı o şekilde de yapabilirdim, fark etmez. Sadece ben seçenek oluşturma kısmını da göstermek için alan seçin diye değiştirdim. Şimdi oda sayısı. Şimdi eğer oda sayısı daha öncesinden de oluşturulduysa, farklı kategoriler için oluşturulduysa benzersiz isim kısmı biraz sonra hata verecektir. Bu hata vermesin diye ben bunun yanına şu şekilde bir işaret koyduğum zaman veya bunu iyi de yapabilirsiniz. Yani burada sadece benzersiz isim dediği şey sizin diğer oluşturacağınız başlıklardan birbirini ayırt etmesini sağlıyor. O yüzden buranın aslında bir önemi yok. Burada sadece burada yazdığınızın aynısı buraya yansıyacaktır. Tek dikkat etmeniz gereken şey aynı özel isim farklı ürünlerde de girildiyse eğer, o zaman bu bunu birleştirip sadece bir tanesini geçerli kılacaktır. Ondan dolayı buradakini bu şekilde oluşturmamız önemli. Açıklama kısmı. Burada da ürünle ilgili veya ilanla ilgili açıklamalar bulundurabilirsiniz. Bunlar sayfanın sol tarafındaki filtreleme kısmında gözükmesi için gerekli olan kısımlar. Evet, şimdi özel alan başarılı bir şekilde oluşturuldu. Eğer ben bu oluşturacağım özel alanı şu şekilde diyelim, ben bu özel alan şu an Türkçe girildi. Ben bir de bunun İngilizce olarak girilmesini istiyorsam, yani bu girmiş olduğum, şu an ben bunu Türkçe girdim. Sitenin dilini birisi İngilizce yaptığı zaman veya Arapça farklı bir dil yaptığı zaman bu içerikleri Türkçe görecektir. Çünkü İngilizcesi girilmedi veya Arapçası girilmedi. Bundan dolayı ben sitenin hangi dillerde aktif olarak kullanılacağını biliyorsam o dilin de içeriğinin aynı şekilde Türkçe gibi detaylı bir şekilde doldurulması gerekecektir. Bunlar otomatik olarak doldurulmuyor. Bunları bizim kendi Kendimizin yapması lazım. Şimdi buradan dilini İngilizce seçtiğim zaman girmiş olduğum bilgiler yok oluyor. Ve buraya özel alanın başlığı neydi? Açıklamasını, bunların hepsini ayrıyeten girip tekrardan oluşturabiliyorsunuz. Şimdi biz tekrardan Türkçe'ye gelelim ve select kısmı. Şimdi bunu yaptığımız zaman bu sisteme yansımayacak. Çünkü henüz işlemlerim daha bitmedi. Select özel alanını seçiyorsam ona bir özel alan oluşturmam gerekecek. Özel alan değeri oluşturmam gerekecek. Şimdi başlığımız bizim oda sayısıydı. Oda sayısı için 2 artı 1 diyelim. Veya 3 artı 3 artı 1 diyelim. Bu şekilde bir değer oluşturdum. Şimdi ben bunu kaydettim. Şu an ben ilan eklerken bu özel alanın benim karşıma çıkması gerekecekti. Hangi özel alan, hangi kategoride oluşturmuştum? Emlak kategorisinde. Şimdi bir tane ilan oluşturalım. Burada bütün ilanlar etkilemeyecektir. Sadece emlak kategorisinin bütün altındaki ilanları etkileyecektir. Burada şunu söylemek istemiştim. Şimdi emlak kategorisini ben seçtim. Özel alanları oluştururken en üst kategoriyi emlak olarak belirledim. Şimdi ben eğer burada binanın içinde oda sayısını göstermek istemiyorsam o zaman ne yapacaktım? Konut, turistik tesis, devre mülk, iş yeri, arsa. Sadece şu bina dışındakileri benim alıp oraya yazmam gerekiyor. Emlak değil de bunların hepsini ayrı ayrı oraya yazmam gerekiyordu. Şimdi hepsinde yansıyacak bu durumda. Evet, buraya test olarak oluşturalım. Fiyatını da girelim. Rastgele. Ürün seçeneği. Şu an benim bu ürünüm için oluşturmuş olduğum bir varyasyon yok. O yüzden bu burada gözükmeyecek. Bu daha önceden kalan bir şey. Ürün varyasyonu oluşturacaksam bunu seçenek değerinden oluşturmam gerekiyordu. Evet, şimdi ürünle ilgili açıklama, ürüne dair resim ve özel alanlar. Şimdi benim oluşturduğum özel alan burada yer alıyor. Ben bu ev için, yani bir tane evin bir tane oda sayısı değeri olur. Ondan dolayı buraya hangisini seçeceksem bunu seçip oluşturuyorum.
Buradan da evin konumu ile ilgili bir bilgi veriyorum. Yani konum değerlerini yazıyorum. Burada sayfanın haritaları doğru bir şekilde yükleyemediğini söylüyor. Bunun da sebebi şu. Bunların oluşabilmesi için bizim Google'ın API anahtarına ihtiyacımız var. Siz o yenilenen API anahtarını almanız durumunda sistemden kendiniz haritalar bölümünde doğrudan giriş yaptığınız zaman bu harita oluşacaktır. Burada da bunu nokta şeklinde belirtiyorsunuz. Buradaki noktayı tıkladığınız zaman ürün nokta olarak gözükecektir. Yani ürün konum bilgisi gözükecektir. Evet, şimdi burada konfigürasyon oluştur. Bu alan şu an benim oluşturacağım ilan için önemli alan değil. O yüzden detaya girmeyeceğim. Sadece şu şekilde bunu oluşturmuş olduğumuz bu biraz önce karşımıza çıkan varyasyon değerlerine göre bazı ürünlerin hem stok bilgisi hem de fiyatı değişiyor. Bundan dolayı siz eğer diyelim bir gömlek aldınız ve bu gömleğin M bedeni veya işte bu gömleğin işte sarı rengi 100 TL iken kırmızısı 50 TL olabiliyor. Yani o yüzden bunun ürünlerin özelliklerine göre farklı fiyat bilgisi ve stok bilgisi girmeniz için konfigürasyon alanını es geçmemeniz gerekecektir. Şimdi ben bunu oluşturdum. Devam et diyorum. Doping satın alacaksam bu ilan için bunu da yine buradan oluşturabilirim. Ve aynı zamanda ben dopingi kategori yani şeyden de admin panelinde sol menüden dopingler bölümünden de ürünü özel bir şekilde oluşturabilirim. Ama ürün eklerken, yani ilanı eklerken bunu da yapmam mümkün. Şu an satın almak istemiyorum. Ve ilanımız oluşturulmuş durumda. Buraya ben ne kadar özel alan girersem bu şekilde burada gözükecektir. Burada zaten farklı bir özel alan girmemiştik. Oda sayısı burada gözüküyor. Diyelim işte metrekaresi burada gözükecek. Fiyat bilgisi burada gözüküyor gibi işlemleri bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz.